Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda balla bir video başlangıcı yapmak istedim. Ee, arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağız. Ee, tarlaya gideceğiz. Paşa ve Duman'la, bir de şu yeni köpek de gelecek. Bunu ben sahiplenmek istiyorum. Buna bir isim bulabilirsiniz arkadaşlar. O sırada kendisi dişi. Bal da evde duracak maalesef. Bal çünkü e, çoban köpeklerine karşı e, şey yapamıyor. Adını e,
Ayağım çekiliyor, ayağım çekiliyor. Kapat yayını.
<laughs> e, çoban köpeklerine karşı bayağı bir savunmasız. O yüzden Bal burada evde kalsın. Zaten evde çevrili bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi Paşa ve Duman'la başlayalım o zaman. Ben buradan bir çıkayım. Arkadaşlar şimdi Paşa'yı ve Duman'ı alıp çıkacağız. Paşa arabanın altına atmış. Yeni gördüm. Ben de onu arıyordum.
Benim, benim arabam.
Onların arabasının altına atmış. Tasmaya bağlamayacağız. Tarlada gezeceğimiz için zaten nereye gitseler gözüküyor. Paşa burada arkadaşlar. Bak kuyruk sallıyor. Şimdi biz gidince o da geliyor zaten. Duman da alacağız. Dumansız gidemeyiz çünkü tehlikeli oralar. Duman bizi koruyor. Ben de onları koruyorum aynı zamanda. Nisa'yı da göstereyim size. Paşa gelecek şimdi eminim. O geliyor. Ay şu.
Alo.
Şu yeni köpeğe de bir isim bulalım arkadaşlar. Dişi.
Asya gel.
Biraz rüzgar var, kusura bakmayın. Paşa da gelir, şimdi tarlaya çıkacağız. Duman da bizim evin önüne yatmış. İçeriye girmemiş. Yaramaz. Gel Duman, gidelim hadi. Duman da göz bak, bu çok kıskanç. Çok kıskanç, gördünüz mü? Direkt beni sev diyor.
Hadi bekliyorum.
Bunu tasma alışkanlığı kazanması için bağlayacağım.
Ee, Gizem ablaların evinde.
Çünkü hani benim köpeğim olacaksa eğer bunları öğrenmesi lazım. Kriterleri var.
Beni çek beni.
Şimdi gidelim, Paşa da gelir. İnşallah Paşa çağırmadıkça gelmeyecek galiba. Paşa!
Kapısına bakıyorum. Hadi görüşürüz.
Paşa gelir birazdan da bal çıkıyor mu bahçeden? Ben mi yanlış gördüm? Çıkamaz inşallah. Bağlasa mıydık? Neyse, yazık. Hadi gidelim arkadaşlar. Paşa niye gelmedi? Çok rüzgar var, özür diliyorum. Ama birazdan videoya geçelim. Tarlaya çıkalım yani o anlamda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çiftliğe gittik ama orada uzun çekim yapamadım. Ee, çünkü her an köpek saldırabilirdi ve koşmamız gerektiğini telefonu düşürdüm. Aa, şapkam uçtu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle rüzgar esiyor biraz, kusura bakmayın. Ee, Paşa ve
Gizem
Paşa şöyle ileriden gitti bayağı ya. Ona yetişmemiz lazım. Nereye gitti zaten biliyoruz. Arkadaşlar bu köpek de çok tatlı ya. Ben bunu çok sevdim. Boynuna da hani emanetten böyle bir tasma gibi bir şey taktık. Şu anda yanımda yoktu tasma. Şu şapkayı takamadım. Şimdi şöyle bir ilerleyeceğiz. Paşa bizi bekliyor orada.
Mavi tas.
O cebinde. Tasmanın ucu da şöyle yanında. Ama salık ya hayvana yazık, çok tatlı bu. Şimdi devam edelim. Sopalar niye elimizde derseniz eğer. Şey, e, burada vahşi köpekler gelirse eğer mecbur kendimizi korumak zorundayız. Şimdi buna da linç atmayın lütfen. Gördüğünüz gibi Paşa'yı da gördünüz arkadaşlar, çiftlikteki köpeği nasıl atarlanıyor. Köpeklere maşallah derseniz çok sevinirim. Çünkü nazar değebiliyor. Şöyle manzarayı da bir alalım. Nisa ve Asya'da şey fotoğraf çekiyorlardı buralarda. Paşa da bizi bekliyor. Şimdi böyle biraz geldik. Videoyu yavaş yavaş bitireceğim. Vlogumuz da bu şekilde oldu. İki köpek de. Keşke bal da gelseydi ama maalesef onu alamadık. Çünkü o biraz savunmasız. Diğer köpeklere karşı. Paşa da önden önden gidiyor, sonra bizi bekliyor. Yaramaz. Köpüş de ona da bir isim bulalım arkadaşlar. Dişi. Yorumlara yazarsınız artık. Zaten bu köpekle ayrı bir video çektim size. O da gelecek yakında. Paşa da burada, yavaş yavaş artık evlere gideriz. Köpekler de yoruldu, bir yemlerini yerler. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Rama da havlıyor bize. Burada başka bir şey. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Ee, sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.